Merhaba arkadaşlar. Nisan ayında diktiğimiz yumrular arkadaşlar, bunlar yumru şeklinde dikmiştik. Şu anda fide durumuna geçmiş şekilde. İşte gördüğünüz gibi ilk yapraklarını vermiş ve şurada görülen, biraz daha yakından alalım, hava köklerini de oluşturmuş. Bunu topraktan söktük. Şöyle küçük arkadaşlar, yaklaşık 5-6 metrekarelik bir alanda biz burada salep yetiştirmiştik, dikmiştik yumruları. İşte gördüğünüz gibi şurada bir çıkış gösteren ve ilk yapraklarını toprak yüzeyine çıkaran bir salep bitkisi. Yine şurada var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Bunlar da arkadaşlar çimlenme sürecini tamamlamış. Bunlar uyku halindeyken biz yaklaşık Mayıs ayında bunları toprağa dikmiştik. Şu anda Ekim ayının ortaları, Ekim ayının 12'sindeyiz şu anda ve gelişme göstermiş. Bunu tekrar arkadaşlar söktüğümüz yere geri dikiyoruz. Yaklaşık 5 santimetre şu beyazlı kısım kaybolana kadar arkadaşlar, sadece yeşil kısım kalana kadar toprağa gömüyoruz. Ve böylece kendi halinde gelişim göstermesini sağlıyoruz. Şöyle. Evet, şunu da hemen yine şöyle dikiyoruz. Yaklaşık 10-15 gün sonra arkadaşlar bunlar şu bölgede bütün saleplerin çıkışını bekliyoruz inşallah, bir aksilik olmazsa. Şu anda toprak özelliği, nemi uygun miktarda, uygun şekilde arkadaşlar. Yine üzerinde az önce gösterdiğimiz gibi otlarını da almıştık. Ve kendi halinde gelişmeye bırakmıştık. İnşallah dediğimiz gibi bir hafta 15 gün sonra tekrar videosunu çekeceğiz. Bu alan tamamıyla salep dolacak. Buraya yaklaşık olarak 2 kilo civarında salep yumrusu dikmiştik.